Oruç bir yönüyle güzel ahlakların da aslında temayüzü için kalbe bir tohum atmak. Açlık vücudun hücrelerinin yenilenmesi için vücudu harekete geçiren bir unsur. Önemli bir faktördür. Ramazan da aslında sonra gelen önceki yılın kirlerini, tozlarını, yıkıntılarını, günah neticesinde kirlenen ruhumuzu bir şekilde temizlemek, dezenfekte etmek, sonra gelecek olan yıl içinde manevi azığı biriktirmek suretiyle bir hazırlık dönemidir. İnsanlar Ramazan'da olabildiğince sevap stoklamalıdır. Müslümanın niyeti hep Allah'ın rızası olmalıdır. Dünya hayatı ne kadar uzun olursa olsun, ila nihai bitiyor ise ebedül ebed bir sonsuz yaşam karşısında hiç hükmündedir. Garibi gurabayı düşünmek lazım hakikaten.
Evet, evet.
En azından bunlara bir temasları olursa çok iyi olur ellerinden geldiğince.
Tabii ki. Evet. Rica ediyoruz, evet.
Bereketin en önemli aktörüdür fakir fukara.
Mavi TV YouTube kanalımızdan herkese merhabalar. Yine bir Muhabbet Pazarı programında karşınızdayız. Kıymetli, değerli hocam Ömer Atalar hocamla beraber biz dile getirdik ama işte toplumda, iş yerinde, işte Ramazan'da insanlara karşı sergileyeceğimiz tavırlara çok dikkat edelim. Daha böyle müsamaha gösterelim. Daha böyle sabırlı olalım dedik ama aile içerisinde de bazı şeyler var. Yani mesela işte annelerimiz, eşlerimiz o yemek işte 5 dakika geç kalmış işte veya bir eksiklik var veya çocuklarımızla alakalı aile içerisindeki aile fertlerimiz noktasında da çok sabırlı davranmak gerekiyor değil mi hocam?
Her konuda. Yani Allah-u Teala hepimize nasip etsin. Bu ayla beraber hani dedik ya, sabır tohumları da ekelim kalbimize yani. Sadece bu ay için değil, her zaman. Anne babaya karşı bir Müslümanın saygısı yok ise Müslümanlığı anlamıyor ya da anlamamış demektir. İsterse sabaha kadar seccade parçalasın. Ahlaka sirayet etmezse amel, ibadet, taat. Çünkü diyor ki o namaz ki her cuma dinliyoruz, sizi münkerattan alıkoyar. Değil mi? Yani Allah'ın hoşuna gitmeyen her şeyden namaz bizi alıkoyuyorsa o namaz yerine biraz ulaşıyor demektir. Güzel ahlakı diyor tamamlamak için gönderildim. Oruç tutuyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Oruç tutuyoruz, akşam 5 dakika iftar sofrası gecikti diye anne babamıza sitem edersek ya da eşimize sabırsız davranırsak, insanların bizi çekmek gibi bir lüksü yok. Değil mi? Kimseye yük olmamak zorundayız yani. Ben sana yük olayım, beni çek. Ramazan ben sigara içmiyorum, işte canım sıkkın, ben çok sinirliyim, aman bana dokunmayın, hiç kimse bana laf söylemesin. Böyle bir herhalde Müslümanlık algısı olmaz, olamaz. Olmamalıdır da. Kimseye de böyle ekstra bir yük bindirmemeliyiz. Biz yük alan olmalıyız. Yük olan değil.
Dolayısıyla biz Ramazan'da da özellikle ailemiz noktasında daha da fazla ehemmiyet göstermeliyiz. Sıla-i rahim noktasında, anne babaya ikram noktasında, iftar etme noktasında, onlara sabırlı olma noktasında, eşimize, çoluk çocuğumuza karşı şefkatimizin, anlayışımızın misliyle artması gerekiyor. Tahammülsüzlük değil, tam tersi daha fazla bir tahammülü bizim göstermemiz gerekiyor. Bize tahammül edin noktasında insan zaten sair hayatında da böyle olmamalıdır. Yani bir Müslüman insanlara yük olan bir tabiatta hiçbir zaman olmaz, olamaz. Bu bir eksiklik. Allah-u Teala hepimizde var. Muhakkak hepimizin eksiklikleri var. Bu ay vesilesiyle bir vesile bunların izalesini nasip etsin. Yerine yeni şeyleri koymayı nasip etsin.
Amin. İnşallah hocam.
Yani insan her yönüyle Ramazan'dan istifade etmeye çalışmalı. Kendisi için yeni bir diriliş görmeli. O rahmet yağmurlarını şöyle görmeli yani. Allahu Teala bu ayda rahmet yağdırıyor. Ben bu ayda kalbimi Allah'ın zikriyle mütmain etmek zorundayım. Çünkü Allahu Teala ayet-i kerimede Ra'd suresinde öyle buyuruyor. Kalpler diyor ancak Allah'ın zikriyle mütmain olur. Kalbimi zikrettirmeliyim, içindeki dünya sevgisini dışarı çıkarmalıyım. Bunu tekrar söylüyoruz. Bu el eteği dünyadan çekip uzlete çekilmek anlamında değildir. Müslüman halkın içerisinde, Şah-ı Nakşibend Hazretleri diyor, bizim yolumuz diyor halk içerisinde hak ile olma yoludur. Halkın içerisinde hak ile olma. Allahu Teala beni görüyor, biliyor. Bu benim için bir imkan. Olabildiğince kalbimde Allah'ı zikredeyim ama dünya ile ilgili meşguliyetlerimi de, zorunlu olan iştigalimi de yerine getireyim, mesuliyetlerimi de yerine getireyim noktasında insan olmalıdır. Çift kanatlı olmalı yani. Hem dünya hem ahiret. Bu dengeyi, bu muvazeneyi iyi tutturmak zorundayız. Ramazan her şey için bir fırsat. Her şey için. Önümüzdeki Ramazan'dan sonraki yıl için büyük bir maneviyat depolama diyelim fırsatı sunuyor Allah-u Teala bize.
Evet, İnşallah biz hepimiz de istifade edebilenlerden oluruz.
İnşallah. Yani çorak bir çöle nasıl yani diyor ya, sahralar yağmuru bekler sürekli. Bir anda yağmur yağınca ne büyük bir mutluluk olur o sahra için.
Tabii ki. Tabii ki.
İşte kalp içinde Allah'ın rahmeti aslında öyle rahatlatıcı bir mutluluktur. Günah ise aslında ruhun istediği bir şey değil. Ruh günahla eziyet çeker. Çünkü Allah-u Teala ayet-i kerimelerde öyle buyuruyor. Diyor ki siz nefislerinize zulmettiğiniz zaman, günah işlenildiğinde demek ki asıl nefis, yani kemalat bulmuş nefis, pak olan, nur olan, insanın o özünde Allah'tan bir parça olan, değil mi? Ruhu aciz oluyor, zulüm görmüş gibi hissediyor. Her bir günah bizim üzerimize bir yük oluyor, ağırlık oluyor, ruhumuza bir azap oluyor, işkence oluyor aslında.
Eyvallah.
Onlardan kurtarmaya çalışmak lazım. Ama bunlar da bu rahmet ayları da işte Allah'ın nurunun, feyzinin, rahmetinin, bereketinin kalbimize, ruhumuza can suyu olduğu aylar oluyor. Tabi gafil kalmaz isek. Gafil kalırsak, örnek vermiştik ya, kalbi kaya gibi tutarsa insan, sert, kibirli, enaniyetli, sabırdan, tevazüden, ahlaktan uzak, sadece bir açlıkla sabahlayıp akşamlamış olur yani. Başka bir şey kazanamaz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam öyle buyuruyor. Ondan cesaretle ve onun mihmandarlığında, onun önderliğinde biz bu cümleleri söylüyoruz.
Tabii ki.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bize dünya ve ahiret saadetini en güzel örneğini kendi hayatında vermek suretiyle sunmuştur. Allah hepimize onun önderliğinde tek ve yegane kılavuzumuz Resulullah'tır Aleyhisselatü Vesselam. Onun önderliğinde dünya ve ahiret saadeti hepimize nasip etsin inşallah.
Amin. İnşallah hocam. İnşallah.
Aklıma bunlar geliyor. Konuyu açarsa siz buyurun, aklınıza gelen başka bir şey varsa.
Yani evet, Ramazan'ın bereketinden bahsettik. Yani ben aslında hani burada biraz da kesin mesajlar verelim istiyorum. Yani işte hani bizi yaradan bize zaten tamam bir irade vermiş ama bu bize yardım da ediyor.
Evet.
Ben mesela Ramazan'da Allah'ın her kuluna çok çok fazla yardım ettiğini düşünüyorum. Niye? Mesela Allah affetsin, biz de sigara içiyoruz. Ben de bir sigara tiryakisiyim. Ama mesela Ramazan'da hiç aklıma gelmiyor. Hatta ve hatta bazı arkadaşlarım daha böyle işte tanıdıklarım vesairelerim daha böyle çok sigarayla konusunda daha böyle bir işte olmazsa olmaz içerim ben işte 3 dakikada 10 dakikada bir sigara içmek zorundayım. Ama Ramazan'da bakıyorsunuz o insanlar işte sigarayı da çok rahat bir şekilde aklına getirmiyorlar. İşte yemeği içmeyi de mesela çay içen çok böyle yakın çevremde böyle işte çay olmazsa ben hayat bulamam, benim için çok önemli deyip de o çayı o kadar çok kendi içsel dünyasında büyütmüş ki. Ama Ramazan'da bakıyorsunuz hiç adam çay içmiyor işte kaç saat işte sahurdan tut işte iftar açılıncaya kadar adam çay içmiyor. Kişi çay içmiyor.
Evet.
Demek ki Allah yardım ediyor.
Muhakkak.
Yani bunu bilerek biraz da bizler aslında bir adım atsak, işte daha böyle sakin olabilsek, daha böyle sabırlı olabilsek, çevremize, insanlara daha tebessümlü yaklaşabilsek değil mi? Yani siz çok güzel gerçi açıkladınız ama şeyi, işte o mutlu olabilme olayı.
Estağfurullah. Sigarayı bırakabilsek.
Tabii ki yani bu da evet yani bu da bir
<laughs> Yani niyetlenebilir insan. Yani insan kendine zarar verme boyutunda olan her şeyi azaltabilir ya bırakabilir. Yani herkes kendi nefsi için bunu düşünsün. Sadece sigara özelinde değil. Bazı şeyleri bırakmaya da vesile olur aslında Ramazan.
Evet.
Bu yönden de bir bakmak lazım. Mesela boş işlerle uğraşmayı da insan azaltabilir o vesileyle. İnsan telefondan, televizyondan, dijital kısımdan yani biraz kendini bence Ramazan vasıtasıyla, vesilesiyle diyelim geri tutabilir, azaltabilir. Bir dijital perhiz de olur yani dijital bir oruç da olsun.
Kesinlikle.
Aklımıza geliyor, laf lafı açıyor.
Hı hı.
Çünkü o bizi sürüklüyor, gaflete sürüklüyor. Ve bizi nereye savuracağı belli değil. Sadece bizi değil. Onun yerine daha olumlu içerik tüketelim. Efendimizin Aleyhisselatü Vesselam hayatını okuyalım mesela. İlmihal okuyalım mesela. Oruçla ilgili faziletli insanların sözlerinden, hayatlarından kesitleri kendimiz okuyup hayatımıza yerleştirmeye çalışalım.
Cüz tutalım.
Örnek alalım. Tabii. Yani zamanımızı en iyi şekilde değerlendirmeye çalışırken zamanımızın bize yük olan kısmını da hem vücudumuza zararlı şeyler anlamında hem ruhumuza zararlı şeyler anlamında bunu söylüyorum. Birazcık detoks yapalım yani. Kendimizi dezenfekte edelim bu anlamda. Temizleyelim, temizlemeye çalışalım. Atalım dışarıya. Toksik olan, zararlı olan hem zahiri hem manevi şeyleri biraz ötelersek, sonraki süreçte de buna niyetli olursak Allah tabii ki bize yardım eder. Yani Allah-u Teala bizim karşımızda değil, yanımızda. Böyle inanmamız lazım. Ben size şah damarınız kadar yakınım derken biz hepimiz buna zaten ayettir, inkarı mümkün değil, küfre gider insan. İnanıyoruz fakat hakikatine eremiyoruz bazı şeyler. Yani Allah-u Teala bize yakın, evet bizim her şeyimizi kalbimizden geçene dahi bilen ve bize de her zaman yardımcı olan anlamında da algılamalıyız bunu. Bizim başımıza gelen kötü şeyler nefis ve şeytanın maalesef yolunda gitmemiz ya da laflarını dinlememiz yüzünden oluyor. Allahu Teala'nınkini dinlemememiz yüzünden oluyor. Günahları veya eksiklikleri küçük görmemek lazım. Hangi sevap ile Allah'ın rızasına kazanırız, hangi günahla Allah'ın gazabına uğrarız belli değil. Bu sık saklanmış sır yani. Onun için bir Müslüman, gerçek akıl sahibi olan bir insan, Allahu Teala'nın rızası için küçük veya büyük ölçütü koymamalıdır kendince. Her fırsatı bir ganimet bilmeli. Her sevabı, yerdeki küçücük bir ekmek parçasını kaldırmayı, bir köpeği af buyurun bir suyla mesela susuzluğunu gidermeyi, bir kuşu bir buğdayla beslemeyi bile belki ahiret kurtuluşu için kendine vesile kılmalıdır. Annesinin bir Allah razı olsun duasını. Büyük zatlar öyle demiş. Ben senelerce demiş falan bu kadar ibadet ettim. Rıza anamın rızasının içindeymiş, bilemedim.
Yani ibadeti haşa öteleyerek, küçümseyerek bunu söylemiyor. Annenin rızasının önemini önceleyerek bunu söylüyor.
Yani gönülün ne kadar önemli olduğu bir daha tekrar.
Önemli olduğunu. Tabii anne duası, baba duası, mazlumun duası, bir yaşlının duası, bir garibin gurabanın Allah razı olsun demesi sizin senelerce yapmış olduğunuz ibadetin önüne geçebilir. Bir anda dua kapısı açık olur. Hani Allah-u Teala diyor ya, beni ziyaret etmedin. Ya Rabbi sen ziyaretten müstesnasın. Yani müstahnisin, sen onlardan berisin. O hasta vardı, o yaşlı vardı Musa Aleyhisselam'la kıssalarıyla ilgili. İşte yaşlılar, hastalar vesaire, bunlarda büyük rıza kapıları vardır yani. Büyük sırlar, şifreler var. Ubeydullah Ahrar Hazretleri Kaddesallahu sırrı çok büyük bir velidir. Diyor ki bizim yolumuzda, yani bu maneviyat yolunda, gönül ehlinin yolu bu yol, bizim yolumuzda diyor, gönül almaya vesile olan bir hizmet, gönül almaya vesile olan bir hizmet, zikir ve mürakabeden önde gelir. Subhanallah, yani önde gelir derken daha üstündür demiyor, daha önce yapılmalıdır diyor. Çünkü zikirin ve mürakaben sana aittir. Her zaman onu yapabilirsin. Ama gönül almaya vesile bir hizmet gelir ve geçer. Ya tuttun, yakaladın, mükafatını buldun ya da treni kaçırdın. Nuh'un gemisi gibidir bunlar yani. Ya bineceksin, kurtulacaksın ya da istifadenden maalesef o istifadeden mahrum kalacaksın. Her bir sevabı, her bir iyiliği kurtuluşumuz için bir vesile görmeliyiz. Hiç küçük günah da hakeza. Ya bu günahtan ne olur dememek lazım. O anda Allahu Teala o günah vesilesiyle bizi gazaba uğratabilir. Çünkü diyor işlediğin günahın küçüklüğüne değil, o küçük diye gördüğün günahla kime isyan ettiğine bir bak. Çünkü her küçük günahta da Allah'a açılan bir isyan kapısı vardır. Allah muhafaza. Onun için bu Ramazan'da buna da dikkat etmeyi Allah hepimize nasip etsin.
Amin.
Biraz detoks da yapalım. Biraz dijital veya işte televizyondan, sosyal medyadan biraz daha uzaklaşalım. İnan ki ben öyle düşünüyorum naçizane. Biz ekranları kapatınca bizim gönül kapılarımızı Allah açacaktır.
İnşallah.
Yani o dışarıdaki ekranların kapanması başka ekranların açılmasına inşallah gönül kapılarımızın, gönül ekranlarımızın, evet, zihnimizin açılmasına, daha parlak bir hale gelmesine vesile olacaktır.
Sebebiyet verecektir inşallah.
Hepimiz için. Mesela öğrencilere de telefondan sınav zamanı biraz uzak dur diye telkinde bulunuluyor. Niye?
Bu bir gerçek. O ışıklar, yani telefonun sürekli bizim görmediğimiz ama mesela şu ışıklarda da hakeza aynı şey var. Bu devamlı yanmaz aslında. Fakat bizim algımız onu devamlı yanıyor gibi gösteriyor. Çünkü sönmeye yakın tekrar bir dalgayla o ışığı size veriyor. Telefon da hakeza aynı dalga boyuyla gelmiyor. Bu neye sebep oluyor biliyor musunuz? Bu farklı dalga boyları, televizyona veya ekrana bakarken sürekli farklı dalga boylarının gelmesi en önemli unutkanlık sebeplerinden ve zihin karışıklığı sebeplerinden biridir. Nöronları bozuyor. Yani beyin hücrelerini bozuyor.
Evet.
Bu tip bir etkisi de var. Bütün bunlar aslında biraz insanın inzivası, biraz Allah nasip etse itikafı, büyük faydalar hem maddi hem manevi getirecektir. Hem hücrelerimiz yenilenecek, hem zihnimiz ve kalbimiz yenilenecek. Bir dirilişe başlayacak. Yani yeni bir doğum olacak inşallah.
İnşallah.
Hepimiz için.
İnşallah.
Tabii layıkı veçhiyle Allah bize geçirmeyi nasip etsin. Bunun için de sebeplere sarılmak lazım. İyi ortamlara, sohbet meclislerine, faydalı sohbet meclislerine, camiye, cemaate iştirak etmek lazım. Ve kendine bir program da yapmalı insan yani Ramazan'da. İşte cüzünün saati olmalı, okumasının saati olmalı, biraz programlı olmalı. Kaza namazı kılabilirse çok faydalı olur mesela. Değil mi? İnsanlar rahatlamak için yoga yapıyorlar, hareketler yapıyorlar, aerobik yapıyorlar vesaire. Haşa biz bunu ona alternatif olarak sümme haşa söylemiyoruz. Ama inanın ki gelecekleri noktada tefekkürdür, mürakabedir, namazdır, şükürdür, duadır insanı saadete, huzura, feraha erdirecek olan şey. Allahu Teala bu Ramazan-ı Şerif'i en iyi şekilde maddi ve manevi olarak değerlendirmeyi, günahlardan uzak, sevaplara yakın olmayı, rızası için bir vesile bizim için, hepimiz için kılsın diye niyaz edeyim ben ve sözlerimi tamamlayayım.
İnşallah. Amin. Eyvallah hocam.
İmkan verdiğiniz için Allah razı olsun.
Sizden de, sizden de.
Seyircilerimizden de aciz ve günahkar kardeşleri için dua istiyoruz. Allah razı olsun.
Eyvallah hocam. Estağfurullah. Ben de bu minvalde sizin dediklerinize katkıda bulunmak için herkesin Ramazan-ı Şerif'ini mübarek ediyorum burada. Tek ricam şu, bu ay hocam çok güzel bir program oldu bence.
Estağfurullah.
Daha böyle sabırlı, daha böyle, çünkü Allah bize yardım ediyor. Ramazan'ın o güzelliği, o bereketini, o feyzini hem evlerimizde, ailelerimizde, hem iş yerlerimizde, hem sosyal hayatımızda, günlük hayatımızda, sokakta, markette hep beraber, yani bir Elazığ olarak, çünkü biz burada yaşıyoruz.
Allah. Taşıyalım oralara, taşıyalım.
Evet, yani dağıtalım, yani biz tamam ben çok iyiyim, ben çok işte rahat geçiriyorum değil.
Evet. Yaşamayı nasip etsin. Amin.
Yani toplumumuzla beraber, şehrimizle beraber güzel bir ay. Hepimiz inşallah istifade edenlerden olalım.
Amin. Amin.
Rabbim bize yardım edecektir. Ben inanıyorum.
Amin.
Bu minvalde inşallah güzel bir Ramazan geçirmeyi Rabbim hepimize nasip ve müyesser kılsın.
Amin. Amin.
Bir muhabbet pazarını böylelikle bitirmiş oluyoruz. Görüşmek üzere inşallah diğer programlarda.